Bir, iki, üç. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ailemizin yeni üyesi Dark'la tanıştıracağım size. Bakın Dark şöyle. Köpeğimiz kız. Biz şu anda köydeyiz arkadaşlar. Dark, hayır, hayır. Dark çok eğlenceli. Şurada da gördüğünüz gibi tavuk horoz var. Abi hayır hayır. Hop. Hayır hayır. Ee, gördüğünüz gibi çok oyun sever bir arkadaşımız. Hayır. Kameracı da babam. Ne geliyor? Bibik. Bibik. Gelme bibik. Baba buradaki suyu içiyor.
Tamam babacığım.
Arkadaşlar ee, şimdi biz köydeyiz. Arılar falan var.
Arıları da gösterelim mi arkadaşlarına?
Olur. Kovanlar şurada. Arkada da var. Dam var şurada. Abi senin arkandan birisi geliyor. Oo! Hoppa! Gel yattı. Tak. Tak oğlum gel. Abi ne yapıyorsun ya?
Oğlum mu kızım mı?
Evet. Tak. Oo, lan. Hop. Hayır. Isırma yok. Ay. Çok güzel. Abi dur ben Lan sen ne yapıyorsun?
Yesin yesin, elleme.
İyi tamam.
Ana kedi maması yiyor.
Şşt, dur. Çık lan.
Vay manyak. Lan domine.
Dark. Gel oğlum. Dark. Dark oğlum. Gelme. Gelme Bibik. Şşt, Dark. Dark gel.
Dark. Gel oğlum. Dark. Arkadaşlar. Dark daha yeni geldi.
Allah belanı vermesin.
Lan. Allah. Arkadaşlar Dark gerçekten de tam korkutuyor. Dark dur. Tamam. Bu kadar eğlence yeter Dark.
Kız şimdi Dark'a. Horozu kovalamaması gerektiğini bilsin.
Hayır.
Bak gözlerinin içine bakarak.
Hayır. Dark. Dark hayır. Bir daha yapmak yok.
Ko.
Bir daha yapmak yok. Bir daha yaramazlık yapma.
Yap.
Ya abi. Viva Arkadaşlar. Dark şu anda yemeğini yesin arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu e, bazı başka köpekler de gelirse onların da videosunu yapacağız. Arkadaşlar. E, şu anda Dark bozulmuş et yiyor.
<laughs> Bozulmuş et değil o. Özel mama.
Ama etten yapılıyor.
Tamam, özel onu kurutuyorlar, yapıyorlar. Reklam da yapalım mı ne marka diye. Kim geldi? Kim o?
Şıkkadak.
Kim geldi? Bul bakayım. <clears throat> Kim o?
Dede bak yeni torun.
Yeni <laughs> ne?
Dede bak yeni torun geldi.
Yeni torun mu?
Aha, aha bu ne lan?
Dark
Nasıl bu ne lan?
bir şey yapmaz. Dark gel oğlum. Allah Allah Allah.
Seni arıyoruz. Neredesin? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Dede bu senin horozları kovandan kovana
Allah'ım bir bu eksik.
Senin beyaz kuyruklu horozu bir kovaladı.
uçurtturdu.
He?
Şşt, gel, gel.
Senin beyaz kuyruklu horozu bir kovaladı, bir kovaladı.
Hani öbür civcivler nerede kaldı?
Hepsini içeri tıktı.
Hadi be.
Vallahi. Hepsini içeri tıktı senin horozların.
Hepsi mi gitti içeri?
Evet.
Ha?
Ana bir tane köpek geliyor.
Senin horozlar uçuyormuş baba.
Bakalım onu ne yapacak?
Senin horozlar uçuyormuş.
Evet. Havaya uçtu. Hele o horoz var ya. <laughs> O kadar korktu ki.
Yapma Dark.
Kız şimdi. Kız tutarak.
Yapma. Yapma.
E, tut. Gözlerinin içine bak. Hayır de.
Hayır. Lan.
Şşt de.
Pislik ya bak. Gel dede bak orada var.
Yapma.
Duruyorlar orada. Gel bak.
Ha köpek geliyor o köpeğe. Bakalım ne yapacak onu.
Gelsin.
Orada korkudan.
Yiğit Alp, kapatıyorum artık, tamam mı babacığım?
Tamam, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Nereden kapanıyor bu? Kapatın.
Beyaz düğmeden.
Bakayım karanlıkta bakayım.
Koş. Yapma.